Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Burcu'yla sınav öncesi son çalışmamızı yapıyoruz.
Dolandırıcı çekiyorsa başım.
Sıfır adaydı kendisi. Ve bugün bir misafirimiz var arkadaşlar. Serdar Hoca. Onun da YouTube kanalı var. YouTube kanalına iki kamera çekeceğiz arkadaşlar.
Merhaba. Başarılar diliyorum Burcu Hanım.
Teşekkürler hocam.
Kaç yıl oldu hocam?
Hocam ya, ben biliyorsun anadan geliyor.
Anadan doğma direksiyon hocası.
Aynen. Annem de direksiyon eğitti. <laughs>
Abi ya bu arkadaşı bir YouTuber yapamadık ya. Abi niye tutuyorsun <laughs> mikrofonu?
Ben de bana veriyorsun. <laughs>
Heyecanlıyım, böyle ayrı bir heyecanım var şu an.
Evet. Açalım.
Merhaba sayın arkadaşlar. Bugün Enes hocama misafir olduk. Çok heyecanlıyım. Biliyorsun teoriye yöneldiğim için uzun zamandır direksiyon alanına gelmedim.
Evet. Senin için de duygusal bir an oldu değil mi?
Çok duygusalım şu an. Var mı değişiklik hocam alanda?
Sakın ağlama. Alanda hiçbir değişiklik yok.
Alanda tüyo ver de sonra bezon.
Bıraktığın gibi hocam.
Bıraktığım gibi.
Kaputu açıyor hocam bak.
Evet, sıfır adayımız var şu an. Kaput açıyor kendisi.
Sıfır olduğu belli zaten kaputu açmasından değil mi?
Adayımız Burcu Hanım. Heyecan var mı Burcu Hanım?
Çok heyecanlıyım hocam. Şu an sınav günü kadar bir heyecanım var yani şu an.
Sebebi ne? Vallahi yerinde olmak istemezdim. İki tane kamerayla ben bile süremem şu an bu kadar tecrübeme rağmen. Helal olsun, takdir ediyorum.
Evet sayalım Burcu Hanım.
Tamam, sayıyorum. Motor soğutma suyu, motor, fren hidrolik yağı, akü, yağ filtresi.
Yok, yağ filtresi değil.
Ne? Motor yağı.
Yağ koyma yeri,
Tamam.
Evet, şu an motor tanıtımı yapıyor
yağ çubuğu
Yağ çubuğu.
adayımız.
Şöyle çekiyorduk zaten onu.
ve
Cam silecek suyu, radyatör.
radyatör. Vay, radyatör sorulmuyor aslında değil mi hocam?
Radyatör. Nerede oğlum radyatör?
Ben çalıştım. Ben çalıştım.
Radyatörün biz nerede olduğunu bilmiyoruz falan.
Yok ki oğlum burada radyatör.
<laughs> Radyatör nerede göremiyoruz.
Antifriz sadece kışın mı konuyor hocam?
Hayır, yaz kış koyulması lazım.
Bravo. Evet, yaz kış. Genelde insanlar sadece kışın koymaya çalışıyor.
<laughs> Motoru soğutmak.
Yok, yazın kışın ben kendi arabama koyarım.
Aynen, yaz kış koymamız gerekiyor.
Yaz kış. Hatta evde bile bulundururum yani antifriz.
Bir daha tek komisyon ya size kendi anlat diyor ya da gösterip sizi göstermeniz lazım. Ben komisyon gibi diyeyim.
Evet.
Komisyon soracak. Akü nerede?
Buradan.
Başka ne vardı hocam? <laughs> Bayağı olmuş ya.
Sigorta kutusu.
Hoca bile unuttu bak.
Sigorta kutusunu soruyorlar.
Hayır hocam ya,
Ben
Yok o yok.
öyle bir şey yok ya.
<laughs>
Ekstra ya. Geçen manifoldu gösterdi bir aday. Dedim ne alaka? Ya meslek lisesi sınavına giriyor.
<laughs>
Evet, yağ koyma yeri.
Yeter hocam, burada 10 dakikamız geçti, yeter.
Aynen hocam.
Sınav başlayacak.
Bak şu parça çok önemli bir parça.
Aday heyecan yaptı sanırım.
Bu nedir efendim?
cam suyu.
Aynen, bravo. Yeter.
Kapatalım. Bir lastikleri bir kontrol etsin hocam. Lastikler nasıl kontrol edilir hocam?
Lastikleri gözle kontrol yapıyor. Ama genelde adaylarımız tekmelemeyi tercih ediyor.
Evet.
Alacaklı gibi.
Elimde tutmak
Abi
Ayakkabısını patlatan aday oldu burada. Lastiğe vururken.
bir şey.
İyi.
benim bir adayım var. Topukluyla geldi.
Topuklu.
Topukluyu geçirmiyor.
<laughs>
Bu da iyi.
Evet. İyi mi lastiklerimiz? Bagaja geçelim. Hocam niye birbirimizi çekiyoruz ya?
Ben de Evet. Su. Su önemli.
<laughs> Suyumuz var.
Hocam böbrek taşı var ya bende.
Uzun yola çıkmadan önce bol su alınıyor.
Sürekli su içmek zorundayım hocam.
Şoförlerin çok su içmesi lazım hocam. Ama şoförler ne yapıyor?
Abi ben sürekli içmek zorundayım.
Enerji içeceği içiyorlar. İnanamazsın. Şoförlere eğitim veriyor.
Hemen.
Adam diyor ki ben diyor uyanık kalmak için enerji içeceği içiyorum diyor yani. Böyle enerji içeceği dolduruyorlar arabaya.
Evet.
Çok tehlikeli hocam.
Sayalım Burcu Hanım.
İlk yardım çantamız. Reflektör kaza anında 30 metre geriye koyuluyor.
Çok güzel.
Aşağıda da yedek lastiklerimiz, bijon anahtarı ve krika var.
Harika.
Bu ne hocam?
Plaka hocam.
<laughs>
Yarasa.
Sorarlarsa plaka de.
Yedek plakamız. <laughs>
Peki yangın tüpü araçta nerede bulunmalı?
Bagajımızda.
Yanlış.
Nerede olacak ki?
Yangın tüpleri kolay, rahatça ulaşabileceğim bir yerde olması lazım.
Aracın içinde olması lazım.
Aynen. Ben kucağımda taşıyorum.
Torpidoya koyabilirsin.
<laughs> Yani.
Rahat ulaşır. <laughs>
2 kilogramlık.
<laughs>
Kaç kilogram?
Kucağında mı taşıyorsun?
Nereden başlayayım?
Abi istedin ama.
Ben söyleyeyim, sayayım mı isterseniz?
Yok, komisyon soracak, sen göstereceksin.
<laughs> Tamam.
Sinyalleri göster bakayım.
Burada. Sağ. Durduruyoruz ve sol.
Evet. Sonra silecekler nereden çalışıyor?
Buradan. Bu şekilde.
Araç kaç vites?
Orta.
Hız göstergesi nerede?
6 vites.
Devir saati. <laughs> Biraz seri seri oldu.
Say say.
6 vites.
Hızlı lütfen.
5 ileri, 1 geri.
35 dakika sınav.
Devir göstergesi, hız göstergesi, yakıt göstergesi.
Kontağı bir açar mısın çalıştırmadan?
Tamam yani.
Kartı çıkartak. Bunda öyle.
Bu kadar. Evet.
Ne işe yarıyor şu sarı?
Ne, hangi şu mu?
Ha. Trafik dersinde öğrenmiş olman lazım yani. Şeyde, teori dersinde.
Öğrendim. Öğrendim.
Motor arıza ışığı.
Evet.
O çalıştığı zaman sönecek.
Evet, öyle diyebiliyorum.
Ama araç çalışırken yanarsa hemen aracı kenara
Evet. Doğru.
Evet.
çekeceksin.
Anladım.
Çalıştıralım şimdi.
Tamam.
Bir dakika. Başka ışık var mı orada?
Yok.
Hocam ya, niye geriyorsunuz beni?
Yakıt durumu nasıl?
Yakıt durumumu. Şu an hayır, gideriz.
Götürür mü bizi?
<laughs>
Evet. Gideriz diyorsun.
Evet.
Tamam.
Yeter hocam, bu kadar sormuyorlar.
Vallahi.
Bu kadar sormuyorlar.
Artık gidelim ya.
Yeter. İç aydınlatma.
İç
Evet, hiç
Tamam mı?
aydınlatma.
aydınlatma.
Tamam.
İkiz aynaları nereden ayarlıyorsun?
Burada.
Evet.
Tamam hadi yeter. Tam ısınmıştım ama.
Kalkış yapacağız şimdi.
Kalkış yapacağız. Ve bitti.
Duralım. Duralım. Duralım.
Sınavımız bitti şu an Burcu Hanım.
Bitti mi? Sarı hata değil mi hocam? Stop etmedi ki.
Yok, kırmızı.
Sarı.
Kırmızı abi.
Sarı mı kırmızı mı arkadaşlar?
Kırmızı hata.
Sarı hata el freni.
Kırmızı hocam.
Hocam uzun zamandır uzak kaldın güzergahtan. Unutmuşsun.
Ben komisyon olsam bırakırım ya.
Çekilmiyor hocam.
Çekmiyorsun, indireceksin zaten.
Tamam.
Evet, el frenini indirdi.
Evet, şu an tekrar başladı.
Bir sarı hatayı aldı.
Evet. Aldık. Sağ olun.
Evet, ayna kontrol yapıyor, gayet güzel.
Duralım değil mi?
Biz yönlendireceğiz mi?
Araç geliyor.
Ne yapacağız?
Dur dur, araç geliyor.
Araba geliyor.
Bakın arkadaşlar.
Çok araba geliyor.
Bekleyeceğiz. Aday çok gergin.
Unutturdunuz bana. Normalde unutmazdım.
Evet, aday sınava başladı şu anda. Çok gergin.
Nerede?
Aday 2'ye aldı şu anda.
Evet.
Hocam nasıl aday? Beğendiniz mi?
Çıkışı
Çıkışı biraz sıkıntılı oldu sanki.
saymazsak.
Ama çok gerildim yani, o yüzden.
Ama bir daha unutmazsın. El freni unutmazsın.
<laughs> Normalde unutmazdım asla.
Evet.
Gerginlikten.
Şu an bir rahatlık var. Şu an komisyonu rahat hissettim bekledim.
Şu an.
Şu an rahat.
Ama beni rahatsız ettiniz az önce.
Rahatsız mı ettim?
Evet.
Psikolojik olarak baskı yapıyoruz sana şu anda.
Evet. Çok baskı yaptım.
Komisyonda yapacağım.
Komisyon bu kadar yapmaz olmaz. <laughs>
Yapar ha. Ne komisyonlar.
Hocam var mı ilginç bir komisyon hanım?
Ya çok her komisyon farklı komisyon. Mesela bazı direksiyon hocası gibi olan komisyonlar var.
Her komisyon farklı bir komisyon. Doğru hocam.
Yani farklı karakterlerde komisyonlar var. Mesela bazı komisyonlar direksiyon hocası gibi yardımcı oluyor mesela. İki at kızım, bir at kızım falan.
Biz o derste o kadar yardımcı olmuyoruz.
Evet, aynen. Bazıları hiç karışmıyor. Bazıları öyle muhabbete gelmiş gibi. Bazıları direksiyon hocasıyla gıcıklığına gelmiş. Ne oldu? Direksiyon hocasına kafayı takıyor mesela. Öksürsen ne oldu? Yardım mı et? <laughs> Müfettiş arayın. <laughs> Böyle acayip değişik adamlar var. Uyuyanlar var.
Uyuyanlara çok denk geldim.
Aynen.
Uyuyanlar mı?
Evet.
Aynen. Hele öğleden sonra yemekten sonra adamlar uyuyor. Performansını takip et.
Uyuyarak para kazanmak mı istiyorsunuz? Komisyon başkanı olun.
Aynen. Bak güzel sinyali verdi şerit değiştirirken. Bravo Burcu Hanım. Bunlar artı puanlar. Bu komisyona artıdır bunlar. Komisyon iyi sürüş yaparsanız size bazı tolere konuşamam.
25 metre yapacağız arkadaşlar.
Yok, geri yapacağım.
Geriye geriye.
Tam geri atmıştım.
Oo, dolmuşçu gibi.
Aynen.
<laughs> Hocam.
Transit gibi oldu. Evet, neye dikkat ediyorsunuz Burcu Hanım? Siz anlatın, biz dinleyelim.
25 metre geri gelirken neye dikkat ediyoruz?
Şerit içerisinde olmamız lazım.
Oo, eğitmen olur ha. Bir meslek daha ekleyebilirsin kendine.
Olur. Kesinlikle.
Yavaş bir şekilde.
Abi 2 tane eğitmen öğrencim var şu anda.
Aynen.
Aktif çalışan. Üçüncü neden olmasın?
Vay be.
Aynalarımızı güzel bir
Duayen olduk yani ha.
Ya
şekilde.
Duayen.
genç yaşta duayen olduk ya.
Genç yaşta duayen olduk.
Ama şeritten mi çıkıyor hocam, bakar mısın?
Şeritten çıkıyoruz.
Yok yok, kabul görürüm.
Dur bir dakika be. Ver bak kamerayı ver. Kamerayı ver.
Çıkmadık ben.
Gel bakalım gel.
Çıkmadık bence.
Yok yok, kabul kabul.
Kabul mü? Bakacağız. Daha çizgiye çok var.
Kaldırıma çıkarsak kalırız.
Hiç öyle adayı vardı. Kaldırıma çıktık kaldım mı hocam diyor. <laughs> Araba teker yukarıdaydı ya. Komisyon <laughs> başkanı üstten bana bakıyor. Hocam ne oldu?
Biraz daha gelin mi? Gelin birazdan.
Sınavda gelin mi diyecek misin?
Hayır.
Diyemeyeceksin. Sana bıraktım.
Komisyon diyecek ki tamam mı diyecek sana. Sen tamam deyince olay bitti. Bak sola bak, çizgiyi gördün mü?
Çizgiye geçtik.
Tamam yeter.
Evet kaldık.
Niye ya?
Şeridi taşırdık.
O çizgiye o kadar dikkat ediyorlar mı?
Etmezler mi abi?
Bence etmezdim.
Çok uzak kalmışsın ya bu sektörden.
Ya ama kaldırım var. Çizgiyle ne alakamız var abi? O parkta bence hocam. Bu bence geçerli.
Şimdi bir dakika. Arkadaşlar yorumlara yazsın. Geçer mi kalır mı?
Yazsın.
Serdar Hoca geçer diyor. Ben kalır diyorum.
Yok geçer.
Tamam. Aday ne diyor?
Geçerim.
Evet.
Evet geçer geçer.
Kalırım diyen aday görmedim daha.
O şey çizgi olayı parklarda var 50 santim falan. 25 metrede yok.
Yani.
Kaldırıma değmesi lazım. Solda taşsaydı sıkıntı olurdu bak. Solda, sol şeride taşmış olsaydı.
Hocam şöyle bir şey var ama. Bu şekilde çok komisyonlar adayları bıraktığı oldu.
Allah Allah.
Tabii canım. Şerit çizgisi içerisinde gelmesi lazım. Bununla ilgili akşam bir tartışalım seninle hocam.
Tamam hocam bunu alalım.
Not al onu hocam.
Şube müdürünü de çağıralım.
Tamam, otururuz bir çay içeriz. Sol sinyalle kalkıyor değil mi hocam burada?
Evet. Sonra
Kalkmazsa ne olur?
Kalır.
2250 TL öder değil mi? Aday bizi tehdit ediyor. Sert bir ani fren yapacağım diyor şu anda.
Evet.
kamerayı sıkı tutuyor.
Aday daha önceden araba kullanmayı bilmiyordu arkadaşlar.
Hiç bilmiyordum. Hiç sürmedim.
Mesleğini söylemiş miydik?
Güzellik uzmanıyım.
Güzellik uzmanı. Şimdi ani fren yaparken de hocam ne yapacağız?
Ani fren yaparken
Arkayı, aynayı kontrol etmemiz lazım ve yapalım mı? Hadi yap bakalım. Oh, iyi geldi be.
iyiydi.
Hocam sallama kamerayı yalandan hocam. <laughs> Evet, aday sol sinyalini verdi. Korkuyor artık.
Bu da ne o? Kamyon sınavı mı?
Kamyon sınavı var arkadaşlar.
O nasıl bir kamyon abi?
Sınav değil, kamyon dersi.
Maşallah.
Tır tır. CE sınıfı.
Çekiciye bak. Çok iyi bir çekici. Onun bir
Hocam sen de çok çekicisin.
dönüşte bir ona bir tur atalım.
Şimdi adayımız
Benim işim kamyonlarla arkadaşlar. Kamyon, tanker, şoförler.
paralel parka mı gidiyoruz, L parka mı?
Bunlara ağırlık verdik. İş makineleri.
Hangisine gidiyoruz?
Tabii özel dersleri veriyoruz.
L Park.
Direksiyon özel dersler için iletişime geçebilirsiniz. YouTube kanalımız Uzman Eğitmen Serdar Hoca. İletişim linklerimiz kanalımızda var.
Serdar Hoca'nın 10.000 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Destek verelim.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Gelişmekte olan bir YouTuber kendisi.
Takipçine bereket hocam.
Allah razı olsun. <laughs> Takipçiye bereket.
Serdar Hoca'ya dua edin arkadaşlar. Çok duaya ihtiyacı var. Aday duası kabul olur derler.
Beni çok başta gerdi ama.
Abone olun ve dua edin.
Beni çok başta gerdi.
Evet. Enes Hoca dedi gelmeden gerelim dedi adayı. Çalışarak.
Aday germe teknikleri var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada L park yapacağız.
Yalnız çok güzel gidiyor ya.
Ben de beğendim.
Rice.
Bak bak ikiye almalar falan böyle.
Bak aynen.
Harika.
Böyle bazı adaylar var ya, hiç kullanmadım hocam deyip çok ders almak isteyenler, ona benziyor hocam.
Evet.
Ben pek yapmadım daha önce araç kullanımı ama.
Tam tersi.
Anlarım yani, kullanmış.
Hocam sağ sinyalsiz durduk ama ya.
Verdim. Sonra kapattım.
Niye kapattın?
Şimdi dörtlerimi yaktı.
Hocam durana kadar yanması lazım değil mi?
Yani erkenden yaksa daha iyi olur ya.
Yani.
Ama dörtlerimi yakmak için kapattım.
Kaçırdım
Burada duralım diye. Çünkü orada şey var.
Vay, o kadar seri ben takip edemiyorum hocam. İkiye atıyor, vites sinyal veriyor valla.
Aynen yani aday çok hızlı olduğu için
Hızlı hareketler yaptım.
İkinci hat olmuştur.
göremedik yani.
İzleyin görün hocam ne yaptım.
İkinci hat olmuştur ha. Hattında gibi hissettim kendimi.
Neyse affedelim bu sefer. Evet adayımız yaklaşıyor şu anda. Sağdaki direğe yan camını ayarlayacak arkadaşlar.
Evet.
Şimdi aday...
Çok eğlenceli bir açılar yakaladım. Standart dışı.
Ciddi misin? Şimdi
Hocam şuraya da bakmam lazım.
aday geliyor arkadaşlar. Bakın içeride kalması lazım. Çizginin içinde. İki tarafta da kalması lazım. Dubaların arasında. Yaklaşıyor. Debriyaja tam basın değil mi hocam burada?
Tam basma.
Yarım debriyaj gelirseniz araba titrer arkadaşlar.
Aynen.
Tam basın. Araba zaten geri kayıyor. Geri gelelim. Nerede duracağız hocam burada? Bu çok önemli.
Burada çok önemli. Çok arkaya çarpan adaylarımız oldu burada.
Evet. Öndeki dubayı 1 metre geçseniz yeter.
Şu an bence yeterli.
Bence de yeterli şu anda. Harika. Hocam çıkışta hamle hakkımız var mı?
Arkada dubamız var mı?
Koymamışlar mı hocam? Olsun. Çizgi var. Şimdi çıkışta hamle hakkımız var. Baktınız dubalara vuracaksın, durabilirsin. Çık bakalım. Şimdi burada aday yarım debriyaj yapacak, titretecek, sonra freni bırakıp gaza basmayacak.
İşte buranın da biraz
Gaz yok.
Kendi kendine gidiyor zaten.
rampa olması çok sıkıntı burası.
Evet çekelim hocam dışarıdan. Harika. Güzel bir çıkış oldu. V parka veda ediyoruz. Elveda L park. Paralel parkta hangi numaraya girmek istersin?
Bir numaraya gel.
1 numara. Tamam. Hocam burada dikkat etmesi gereken şeyler neler? Bir park uzmanı olarak.
Evet hocam, estağfurullah.
Cam bitiminde durduk şu an.
İyi mi şu an?
Ayarlayacak daha dur.
Ha tamam.
Ayarladım.
Az bir dur da.
Şu an iyi.
Ayarlayacak. Acelemiz yok.
Evet. Şimdi tam sağ yapıyoruz.
Geri viteste. Tam sağ yaptı. Yalnız ben şunu
Bir numara.
şu açıdan nasıl gördün biri ya, ben göremiyorum.
Abi senin açınla sürücünün açısı bir değil ki.
Yok, sürücü açısından çektim şu an.
Şimdi 3. Dubayı görecek. Göster arkadan hocam 3. Dubayı. Arkadan arkadan.
Dur, aynadan baktık. Evet.
Durduk.
3'ü gördü durdu. 1,5 tur düzeltecek şimdi.
Düzeltti.
Düz yaptı.
Evet.
1,5 tur. Şimdi burası çok önemli.
Ben bile heyecanlandım yani şu anda.
Vallahi öyle.
Şimdi nerede göreceğiz?
Sen kalbi çarptı.
Ön kelebek camı içerisinde.
Aynen. Kelebek camın içerisinde göreceğiz.
Şu açıdan bakın şöyle.
Aday heyecanlı, ben heyecanlıyım. Serdar Hoca'nın kalbi sıkıştı şu anda.
Aynen.
Tam tur yapmıyorum.
Günde 10 aday, 20 park. Yani kalp nasıl dayanıyor hayret ediyorum.
Kalbini korumak için Besel mi kullanıyorsun?
Aynen hocam. Her hafta kontrole gidiyorum kardiyoda.
<laughs> Hoca olduktan sonra Serdar Hoca check-up yaptırmaya başladı her gün.
Evet. Aynen.
Pardon, her ay.
Düzenli olarak arıyorlar beni. <laughs> Check-up'a
Özel hastaneler düzenli olarak arıyor Serdar Hoca'yı.
Direksiyon indiriminden faydalanıyorum. %50. Adayın konsantrasyona bakar mısın?
Bitti mi?
Şu an bitti.
Evet, geçerli parkımız. Harika.
Vay be.
Çıkarken adaylar aynalarını unutuyorlar. Unutmayın lütfen. Sol sinyalini verdi. Şimdi çıkışta bizi alacaksın. Hocam çıkışta bazen bizi unutup unutup gidiyorlar. Bunun için ne demek istersin?
Koşacaksın peşinden. <laughs> Yani yapacak bir şey.
<laughs> Ya bunun için spora yazıldım biliyor musun hocam?
Aynen aynen.
Yani depar atmam.
Bizim direksiyon sınavı gözü çok komik oluyor da burası. Oraya koşan hocalar, <laughs> buraya koşan hocalar, adaylarını şaşıranlar.
<laughs> Yanlış arabaya binenler.
Miydi yanlış arabaya binenler.
<laughs>
Acayip alem ya valla. Güle güle öyle.
Şimdi adayımız parktan da çıktı. Birazdan yokuş kalkışı yapacak.
Kimisi şey yapıyor, valilik yapıyor. Sen çık, sen gir parka. Ulan var ya yok böyle bir şey.
Evet. Adayımızın durumu bence iyi. Sınavı geçecek kapasitede.
Evet, herhangi bir tedirginlik
Arabaya yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Arabaya yakışıyor yani. Serdar Hoca bile bu kadar yakışmıyor arabaya.
Ben bir tek Loçki'ye yakışıyorum. Dacia.
Serdar Hoca'nın da kökeninde bir roman <laughs> drift atıyoruz.
Burcu'ya nazar değdirdik.
Nazar değil, el freni çekecektim az kalsın ha. Bak bak.
Vallahi Allah'tan kemer takılıydı.
Bak yanımızda Serdar Hoca fahri müfettiş, 32 bin lirayı yazar sana ona göre bak.
Hocam korkmayın ya.
Aynen.
Bak şu K belgesine cezayı yazar bak.
Gördün mü hocam? Korkmayın ya diyor.
Evet. Korkmayın, o kadar özgüven vermişiz sürücüye bak. K belgesine ceza yazdırırım bak.
Evet evet. Allah.
Hocayı korkuttun evet. Sarıda geçiyorduk az kalsın ama geçmedik. Hemen kırmızı.
<laughs> Hocam fren nasıl fren? Burcu'ya nazar ettik ya 2 dakikada.
Feruze Beauty Nails.
Instagram sayfa.
Evet.
İlerleyelim, yeşil yandı. Hocam adayı çeker misin?
Neyi çekeyim?
Adayı çek.
Çektim.
Şimdi yokuş kalkışına geldik. Dışarıdan çekim yap hocam.
Sağ sinyalimizi verdik.
Yokuş kalkış.
Sinyali verdi.
Yokuş kalkış alanı.
Şurada duralım mı?
Duralım hocam. Durduk. Burası yokuş kalkış yerimiz arkadaşlar.
Evet, burada güzel bir anlatır mısınız? Pedal nasıl ayarlıyoruz falan, ne zaman ayarlıyoruz, debriyaj nasıl?
Sen anlatır mısın?
Sol sinyalimizi verdik. Vitemizi geri aldık. Çok az debriyajı oynatıyoruz. Ayağımız da frenli bu arada.
Çok az derken ne kadar debriyajı kaldırıyorsun?
Araba titreyene kadar.
Tamam, titredi.
Şu an bir tık daha. Ve şu an gaza basıyoruz.
Harika bir kalkış değil mi hocam?
Vay.
Oo, patinaj da yaptı.
Vay. Pati. Kendi istop etmediyse patinin sıkıntısı yok.
İnanmıyorum. Harika hocam.
Yani vallahi bir kere de yapmasını isterdim ya. Tüh. Sınavda bir kere yapıyorsunuz zaten.
Ha.
Arkadaşlar adayımızın durumu böyle.
İlk baştaki heyecanlı.
Sizin de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar kanala.
Sinyalini verdi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hey. Yeah. Hey. Yeah. Got fast little whip called Tokyo Drift. Got a bit of fucking block when I hit the lip quick. Hit the club, roof face, money phone for my hip. I ain't gotta say nothing, she could do the fucking thing like a porn star.